Merhaba futbol tutkunları, hoş geldiniz. Bugün Real Madrid'in parlayan yıldızı Arda Güler'in La Liga'daki muhteşem başlangıcını ve Jude Bellingham'ın dönüşüyle neler olabileceğini konuşacağız. Arda'nın geleceği ne olacak? Tüm senaryoları masaya yatırıyoruz. Hazır mısınız? Xabi Alonso, Real Madrid'in başında adeta bir orkestra şefi. Mourinho ve Ancelotti'nin sahadaki izlerini taşıyan Bask Hoca orta sahayı hızla şekillendirdi. Onun hedefi sahada vizyonunu yansıtan bir lider bulmaktı. Kroos ve Modric gibi efsanelerin ayrılığı sonrası bu hiç kolay değildi. Ama Alonso'nun seçimi net, Arda Güler. Genç Türk yıldız, takımın kaptanı, oyunun beyni oldu. Alonso, Arda'yı Real Madrid gibi dev bir kulübün lideri yapacak şekilde birebir eğitiyor, ona tüm bilgeliğini aktarıyor. Alonso'nun felsefesi, sistemi oyunculara uyarlamak. Arda Güler'i merkeze koyarak Valverde ve Tchouaméni'yi onun koruyucuları yaptı. Bu ikili, top çalıp hücumu başlatan bir duvar. bir dört iki üç bir dizilişi Arda'nın yaratıcılığını parlatırken Valverde'nin güçlü şutları ve Tchouaméni'nin kısa paslarıyla oyunu kontrol ediyor. Tchouaméni adeta sistemin kalbi. Her zaman merkezde, sadece duran toplarda veya Valverde'nin gölgesinde ileri çıkıyor. Bu Uruguaylı Fransız duvarı Arda'nın sihirli paslar atması için ona alan açıyor. Toni Kroos'un dediği gibi bu çocukta ruh var. Şut mu atacak, çalım mı atacak, kestirmek imkansız. Alonso bu genç yeteneğin tüm potansiyelini açığa çıkarmaya kararlı. Real Madrid'in sabırsız bir kulüp olduğunu bilen Alonso takımın omurgasını hızla kurdu. Kaleci Courtois, savunmanın patronu Huijsen, kilit isimler Valverde ve Tchouaméni. Merkezde Arda ve projeyi tamamlayan Mbappe. Bu altı oyuncu La Liga'da her maçta oynadı ve Kulüpler Dünya Kupası'ndan beri kadronun bel kemiği. Alonso, Alvaro Carreras'ı da bu omurgaya ekledi. Carreras performansıyla yedinci dokunulmaz isim oldu ama Fran Garcia yakında sol bekte onun yerini alabilir. Çünkü üç günde bir maç oynanan bu çılgın tempoda rotasyon hayati. Bu maraton cumartesi günü Anoeta deplasmanıyla başlıyor. Gelelim asıl meseleye, Jude Bellingham geri dönüyor. Valdebebas'ta takımla çalışmalara başladı ve ay sonunda sahada. Peki bu Arda'yı nasıl etkileyecek? Alonso'nun bir dört iki üç bir dizilişi kaya gibi sağlam, değişmeyecek. Orta saha üçlüsünün sağ kanadı, maçın ihtiyacına göre Mastantuono, Brahim, Gonzalo gibi hücumcular ya da Güler, Camavinga, Ceballos, Valverde gibi orta saha oyuncularıyla doluyor. Esneklik mi? Alonso'nun taktiği her varyasyonu yutar. Ama bir kural var. Herkes savunacak, kimse kaytaramaz. Evet Vinicius, sana diyoruz. Bellingham, Valverde ve Tchouaméni ile orta sahada oyun kurucu olabilir. Bu Arda'nın pozisyonunu riske atar mı? İki senaryo var.
Ya Arda sağ kanada kayıp Mastantuono'nun yerini alacak ya da Bellingham sağda oynar ve Arda merkezde kalır. Her ikisi de mantıklı. Arda ve Mastantuono Alonso'nun sisteminde kilit isimler. Sürekli rotasyonla ilk on birde veya kenarda süre alacaklar. Carvajal, Rodrigo ve Brahim de ikinci yarılarda sahneye çıkacak. Hepsi Alonso'nun planında önemli. Camavinga'nın dönüşü ise işleri daha da kızıştıracak. Tchouaméni, Valverde, Güler ve Mastantuono'nun pozisyonlarında oynayabilen bu joker rekabeti ateşleyecek. Daha fazla rotasyon, daha fazla değişim ama hep aynı sağlam sistem içinde. Son bir haber, La Liga Ağustos ayının yirmi üç yaş altı en iyi oyuncusunu seçti. Kazanan Getafe'nin yirminci yıldızı Adrián Liso. Arda Güler, Rodrigo Mendoza, Etta Eyong ve Andres Castrini geride bırakan Liso, Celta'ya gol attı. Sevilla'ya iki golle galibiyeti getirdi. Helal olsun! Sizce Arda Güler, Bellingham'ın dönüşüyle nerede oynar? Yorumlara yazın, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.